Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, basınımızın değerli temsilcileri, sevgili Adanalı hemşerilerim, konuşmama başlamadan önce hepinizi partim ve şahsım adına en derin saygılarımla selamlarım. Daha önce Seyhan ve yine bu kürsüden dile getirdiğim, Seyhan Meclisi'nde ve yine bu kürsüden dile getirdiğim, adeta Adana'yı işgal eden, işgal kuvvetlerinin yarattığı tahribatı yapan Aksagaz'dan bahsetmek zorundayım. Sayın Fatih Özgür'le konuşurken Seyhan Meclis üyemiz, şu an kendileri de burada dinliyor. Keşke e, bu kürsüden de konuşma hakkı olsaydı, o anlatsaydı. Bugün evden çıktım. Bir aydır, bir aydır geçmiş kazdıkları yerden o tozlar kalkıyor, arabaları yıkatın, bir saat sonra tozdan geçilmiyor. Bu kadar duyarsız, bu kadar kendi başlarına buyruk bir firma olamaz. Orada da söyledim, Seyhan'da da söyledim. Sayın Başkan, lütfen bunların üzerine hızla gitmek zorundasınız. Örneğin kazı yapıyor, istediği gibi. Geliyor, yolu kapatıyor. Ya arkadaş bu haber verin. Burada oturan insanlar var. Arabaları olan insanlar var. İş bitiyor. Hadi ona katlanıldı. İstedikleri gibi buyruktalar. Arkadan kazdıkları yeri asla bir daha düzeltmiyorlar. Seyhan Meclisi'nde de söylemiştim. Burada da söylüyorum. Allah aşkınıza artık kilitli taş olayını bitirin. Bakın o kilitli taşları söküyorlar. Tekrar işte sözüm ona eski haline getirmeye çalışıyorlar. O kadar çirkin bir görüntü ki.
Yamalı bohça.
Yamalı bohça daha iyi. Estetik yamalı bohçalar da var. Ama bu yamalı bohçadan da çıkmış. Çok farklı. Ara, o kadar dengesiz döşeniyor ki arabalar üzerinden geçtiği zaman bunu hissediyorsunuz ne olduğunu. Lütfen Sayın Başkanım. Yani burada bürokratlarımız var. Kusura bakmayın, bürokratlar da çıkın biraz Adana'yı dolaşın. Bunları görmüyor musunuz? Yani illa başkan mı dolaşacak? Sizlere söylüyorum. Sayın Genel Sekreter Yardımcıları, Sayın Genel Sekreter. Çıkın lütfen bakın. Bürokrat arkadaşlar, üzerinize düşen sorumluluktur bu. Ve lütfen bu firmayın çok ciddi olarak dikkatini çekmek zorundayız diye düşünüyorum. Lütfen üzerine ciddiyetle gidelim bunu. Herkes kendi kafasına göre istediği gibi iş yapmasın. Sayın Başkan, dün Madrid e, kanallı, Madrid'den yayın yapan İspanya ve e, Latin Amerika'ya kadar e, yayın götüren bir televizyon kanalıyla burada bir söyleyişi yaptık. O söyleyişi de yılbaşı gecesi İncirlik üstünde Amerikan askerleri tarafından yakılan Kur'an-ı Kerim'i dile getirdiler.
Tabii çok ciddi bir olay. Yani bir gittikleri ülkenin mukaddes saydığı her şeye o ülkeye giden insanlar saygı göstermek zorundadır. Ben inanıyorum buradaki bütün meclis üyesi arkadaşlarım bu olayı kınıyor ve lanetliyor. Bu ülke bağımsız bir ülkedir. Hani şartlar onları burada üs açmaya zorlamıştır ama bu ülkeden mutlaka çekip gideceklerdir. Ama bu ülkenin mukaddesatına da önem vermek zorundadırlar. Bu sorumluların bir an evvel yakalanıp cezalandırılmasını istiyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.